Zübeyde neden yemeğini yalıyorsun? Yesene.
Döner sana bir tane değer.
Arkadaşlar siz duyamıyor olabilirsiniz ama sesler çıkıyor böyle.
Onu da geliyor.
Heh, bir kuşum. Zübeyde'm. Ya tatlım benim. Zübeydeciğim. Zübeyde'nin patişi, patişi, patişi. Kuyruğunu da çekeceğim tabii ki.
Değme kuyruğuna falan yemek yerken ya.
Ya nene.
Aa, nenesi nünesi yok bu işin. Enesi ünesi hiç yok bu işin.
Şöyle de em. Şunu, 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 şunu. Seni rahat bırakalım.
Aman ne de aynen yiyor kız. Yalıyor sadece. Aa, bu sapık bu hayvan sapık.
Öyle deme hayvana.